Kardeşlerim, ne olur uyanın artık. Bu zalimlerin peşinden gitmeyin. Onlar sizi Allah'a değil, ateşe götürüyorlar. Sizi kandırıyorlar. Sizi dünyayla, parayla, koltukla, makamla oyalıyorlar. Gelin Allah'a dönün. Gelin O'nun şeriatına, O'nun hükmüne yönelin. Çünkü sadece O'nun indirdiği hüküm haktır. Sadece O'nun yolu kurtuluş yoludur. Demokrasiyle, laiklikle, insan yapımı kanunlarla yaşayıp tağutlara boyun eğmeyin. Bu sistem sizi Allah'tan uzaklaştırıyor. Oy kullanarak, küfrü destekleyerek tağutları başınıza Rab ediniyorsunuz. Ve sonra hala diyorsunuz ki biz Müslümanız. Peki soruyorum, Müslüman olan birisi Allah'ın hükmünü bir kenara itip onu tanımayan bir düzenin içinde nasıl yer alır? Müslüman olan biri Allah'ın helal dediğini haram sayan, haramı meşrulaştıran bir sisteme nasıl rıza gösterir? Müslüman olan biri zinanın serbest, faizin yasal, içkinin vergili olduğu bir düzene nasıl destek verir? Ey kardeşim, bu sistem Allah'ın değil, tağutların sistemidir. Ve Allah kendi hükmü dışında hüküm koyanları açıkça reddediyor. Kur'an'da ne diyor Rabbimiz? Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, işte onlar kafirlerin ta kendisidir. Sen kimi seçiyorsun? Allah'ı mı yoksa ona savaş açmış sistemleri mi? Bu yol seni cennete götürmez kardeşim. Bu yol seni Allah'a yaklaştırmaz. Bu yol seni yavaş yavaş hissettirmeden cehenneme sürükler. Bugün karar ver. Allah'ın dinine mi teslim olacaksın yoksa insanların ürettiği batıl düzenlere mi? Allah'tan korkun, gelin ona teslim olun.